Arkadaşlar merhaba. Leon dizel aracımız, yani Style paket aracımıza aero arka tampon, spoiler, spoiler çıtası, maşbiyel, maşbiyel lipi, ön ek montajımız bitmiştir. Genellikle çok sorulan sorulardan aero tampon oturuyor mu, boşluk kalıyor mu, kesme biçme yapılıyor mu gibi sorular geliyor bize. Biz tamponumuzu taktık. Tampon hakkında biraz bilgi verelim. Tamponumuzda bagaj alt boşluğundan başlayalım. Nizami bir şekilde boşluğumuz var. Yani bunda kesmeye, biçmeye vesaire yapmadan
Selamünaleyküm.
boşluğumuzu tamamlayabiliyoruz. Aynı şekilde park sensörleri yerlerimiz kusursuz bir şekilde delinerek, yani tarafımızca sizlere delinip yollayabiliriz. Yan tarafa gelelim. En çok sorulan sorulardan yan taraftaki dişler oturuyor mu sorusu. Arkadaşlar kesme, biçme hiçbir şekilde işlem yapmadan tamponumuzu oturtuyoruz. Yani içeriden tırnak kesme, bakalit kesme vesaire gibi bir işlem kesinlikle söz konusu değil. İç kısmında ise her zamanki gibi tors vidalarımızı attık. Arka tamponumuz bu şekilde. İsteğe bağlı olarak tek çıkış ya da çift çıkış yapılabiliyor. Müşterimiz tek çıkış istedi. Bu şekilde tek çıkışlarımızı verdik. Aynı zamanda spoiler ve spoiler montajı yapıldı. Maşbellerimiz her zamanki gibi bizim farkımızla. Arka kısımda vidamız yok. Ön kısma gelelim. Ön kısımda ise tors vidamız her zamanki gibi bütün Leon'larda olduğu gibi bu şekilde montajımız sağlandı. Ön eki gelelim. Ön ekimizi de bu şekilde taktık. Çift renk boyalı olarak orta kısım parlak siyah, üst kısım kasa rengi. Bu taraftaki maşbelimizi de çekelim. Her zamanki gibi orijinal tors vidamız, maşbel kasa rengi. Alt kısımda ise piyano bilek, maşbel lipimiz. Montajlarımız bitmiştir. Müşterimiz güle güle kullansın. Aracımız Bolu'dan geldi. Bizi tercih ettiği için ayrıca ona teşekkür ediyoruz. Tekrardan arka tamponumuzu çekelim. Reflektörlere gelecek olursak reflektörler dizellerde aero tamponu birebir uyum sağlamaktadır. FR araçlarda ise ayrıyetten reflektör alınması gerekiyor. Montajımız bitmiştir.
Kırmızıda patlama yapar abi bunlar. Ben asıl kırmızının şeyi.